Doktor Sanat'tan bir kez daha merhabalar.
Merhaba.
İpek'le birlikteyiz. Bugün yine bir çizim yapacağız. Bugün sizlere kolay bir Converse ayakkabı çizeceğiz.
Converse.
Converse modelini herkes biliyordur. Kolay bir ayakkabı çizeceğiz. Hadi bakalım İpek'ciğim, başlıyoruz.
Baba üstünü çizeceğiz, altını çizeceğiz.
Önce önce ayakkabının önce ayakkabının arkasını yapacağız. Yukarıya doğru uzun bir çizgi çek. Evet, harika. Şimdi alt tarafını yapacağız. Buradan hafif bir bombelik verdim. Yine düz bir çizgi. Arkaya doğru çizdiğimizden daha uzun olacak. Hafif öne doğru gelirken şu şekilde kaldırdım. Hadi bakalım. Acele etme. Gel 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 gel. Tamam, şimdi ucunu yap. Güzel. Harika oldu. Şimdi şuradan ayakkabının tabanını yapacağım, tamam mı? Bana bak, devam ediyorum. Paralel çiziyorum bak. Paralel çiziyorum. Geldim. Hafif yuvarladım. İkisini birleştirdim. Tamam. Şimdi İpekçim, Converse ayakkabıların önü değişik oluyor. O yüzden şuraya şöyle bir çizgi çek. Güzel. Sonra şurayı ikiye böleceğiz bak. Tam burayı ikiye böl. Hı. Güzel. Şimdi ayakkabımızın üst tarafını yapacağız. Şimdi şöyle bir çizgi çek önce.
Şurası şöyle yukarı doğru mu olsun?
E, hafif, evet. Hafif yukarı doğru olsun. Çünkü yuvarlatacağız orayı. Tamam. Bakayım. Tamam. Biraz daha uzatabilir. Neyse, seninki öyle olsun. Şimdi bana bak. Buradan, tamam, buradan bak, bana bak. Buradan başlayacağım. Aşağıya doğru geleceğim. Şurada bitireceğim. Gel bakalım. Yap bunu.
Şey yapmayacak.
Sen devam et İpekçim. Evet. Devam et İpekçim. Aferin. Hı. Tamam.
Bu nerede baba?
Şimdi, şimdi bir tane daha. Şuradan şöyle bir şey yaptım. Tamam mı? Sonra bunu aldım. Aynı şekilde getirip burada bitirdim. Yap bakalım. Evet. Şimdi bu Converse ayakkabıların şu ön kısmında meşhur bir yer vardır. Orayı yapacağız, tamam mı? Hani yok.
Bağcık mı?
Şu kısmını yapacağız, tamam mı?
Ha, anladım.
Bir tane şöyle çekeceğiz. Sonra bunu birleştireceğiz bak böyle. Yap bakalım.
Hı. Götür öbür tarafa doğru. Götür, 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 götür. Aferin sana. Şimdi bağcıklarını yapacağız ayakkabıların, tamam mı? Şimdi şuraya bir yuvarlak, buraya bir yuvarlak, buraya bir yuvarlak, buraya bir yuvarlak. Aşağıya kadar yuvarlaklarla dolduracağım burayı.
Baba daha minik yapabilir miyim ben?
Yapabilirsin. Sen istediğin gibi yap. Hı.
Normalde böyle olmuyordu ama.
Tamam, sen yap babacığım. Ben böyle çizdireceğim, güzel olacak, merak etme.
Merdivene benzemedi mi?
Tamam mıyız? Tamam, yeter, yeter. Şimdi bağcıkları çizeceğiz, tamam mı? Bak. Şu şekilde. Şu şekilde. Bak. Böyle çizgiler, şuralarını birleştireceğiz. Hı. Hı. Aferin. Çok güzel. Çocuklar siz de bize eşlik edin. Zor bir çizim değil. Güzel olacak. Merak etmeyin. Gerçekten güzel bir ayakkabı yapacağız. Hı. Şimdi o uçlarını kapat bak. Benim gibi uçlarını kapat. Uç kısımlarını kapat. Hı. Aferin. Çok güzel çizdin. Evet. Bak şimdi ne yapacağız İpek. Şimdi şuralardan bak.
Bu çok mu önemli ya?
Efendim?
Bu çok mu önemli?
Değil bak. Şöyle şu aralarını şöyle birleştireceğim.
Ha. Öyle yapmak yerine niye tek bir çizgi yapmıyorsun?
Tek çizgi de yapabilirsin. Doğru söylüyorsun. Sonra da bunu burayla birleştireceğim. Hı, aferin. Güzel. Şimdi buradan daha sonra şu şekilde bir bölüm çizeceğim. Bunu da burayla çizeceğim.
Baba ayakkabıya benzemedi mi seninki?
Evet. Şimdi şöyle benzemedi mi?
Biraz
Sonra buraları gene birleştirdim.
ayakkabıya benzedi anlamında.
Hı hı, birleştir.
Kısa yani. Nasıl yapacağım bak.
Şu araları birleştireceksin bak, şuraları. Evet, güzel oluyor. Çok deliklerin ortasından geçme, yanından geç. Tamam. Şimdi bu kısım da bitti. Hazır mısın?
Hı?
Converse ayakkabıların hep neyi olur bir?
Yıldızı.
Evet. Yıldızı bu dairenin içine çizeceğiz.
Ama bazılarında kalp olmuyor muydu?
Çiz bakalım oraya.
Baba bazılarında kalp olmuyor mu?
Hı.
Ben biliyorum oluyor.
Tamam. Şimdi şuraya da iki tane yuvarlağını çizelim. Oluyor ya böyle yuvarlakları.
Hı, benimkinde yok ama.
Seninkinde yoktu, evet.
Bir de benimki kalpli, yıldızlı değil.
Şimdi, şimdi geldik. Şimdi geldik yıldıza. Bir şöyle. Hı.
Baba ben bunu çizemiyorum. Kalp çizsem.
Çiz. Seninki de kalpli olsun. Şimdi sen ayakkabını ne renge yap boyayacaksın?
Pembemsi.
Tamam, hadi rengini seç.
Pem beyazla pembe.
Tamam, ben mavi yapacağım. Siz de istediğiniz renge boyayabilirsiniz ayakkabınızı.
Of, alamıyorum ikisini.
İpek, İpek pembeye boyayacakmış. Ben, ben maviye boyayacağım.
Kendiminki gibi.
İpek'in de Converse'ü var. Onunkisi de o renk. O yüzden.
Baba şu altlara yıldız ya da kalp çizebilir miyim benimki gibi?
Evet. Çiz. Çiz. Evet. Ben mavi yapıyorum. Sen de pembe yap o zaman. Siz de ayakkabınızı istediğiniz renge boyayabilirsiniz.
Baba şurayı griye mi boyayacağız?
Altını mı?
Hı.
İstersen gri boya, ister siyah boya, ister beyaz bırak. Yani bu herkes istediği rengi yapsın o zaman. Sen ne renk yapacaksın?
Neyi?
Altını,
Tabanı mı? Şu delikleri mi?
tabanını.
Tabanı beyaz kalacak.
Beyaz mı kalacak?
Ha. Ben şu delikleri sordum, delikleri.
Tamam. Ha. Tamam.
Anlamadın sen.
Ben anlamamışım. Evet. Şimdi şöyle koyu maviyi kullanacağım ben. Mesela buraları koyu mavi yapayım dedim.
Baba bence tabanı boyama. Her Converse'in tabanı beyaz.
Öyle mi?
Ha, bilmiyor musun sen?
Tamam, boyamayayım. Ama şöyle kalınlaştırmak istedim.
Bilmiyor musun sen? Ben kalınlaştırmayacağım. Yeterince kalın bence.
Tamam. Ben kalınlaştıracağım. Belki daha güzel olur. Biz ayakkabımızın tabanını beyaz yapmaya karar verdik İpek'le. İpek öyle istedi.
Burada ben gerçekler beyaz oluyor diye diyorum.
Evet.
Normalde istemiyorum.
Seninki ne renkti?
Beyaz.
Seninki de mi beyaz?
Ha.
Tamam.
Siyah neydi? Bizim okulda Derin diye biri var. Onunki bile beyaz. Siyah giyiyor ama beyaz.
Hmm.
Bir de benim bir ayakkabım var ya.
Hı hı.
Kalpli.
Evet.
Onun siyahı varmış derinde. Hani Yunanistan'da istemiştim ya.
Hmm. Anladım.
İşte o kalpli ayakkabının siyahı varmış derinde.
Ondanmış öyle mi? Hmm.
Derin kim biliyor musun sen?
Kim? Kim?
Bilmiyor.
Derin. Öyle mi?
Hı.
Sınıf arkadaşın mı?
Evet. Ne olacak?
Hmm. Evet.
Nereye boyuyor ya? Şuraya bir deneyebilir miyim?
Dene. Ne renk boyuyormuş?
Tamam, koyuyorum. Açıkımsı. Siyahla birleş. Bu bir de hayır. Açık renkler siyahla birleşince neydi? Siyahımsı bir doku veriyor bak.
Hmm.
Mesela.
Evet.
Niye?
Şu bu keçeli kalem ya bunlar. Renkler birbirine karışıyor gibi oluyor o yüzden. Hadi bakalım.
Baba mor da alacağım. Burada kendi ayakkabımın renklerini de boyamıyorum.
Tamam.
Pembe, mor, o türler, o renk boyayacağım. Benim kararım bunlar.
Tamam.
Bu board marker, board marker mı?
Değil. Bunlar bizim boyama kalemimiz.
Ha, board marker sandım.
Değil değil.
Burada board marker bilen var mı?
Nasıl yani?
Board marker'ın ne olduğunu bilen var mı?
Biliyordur canım. Okula giden herkes biliyordur herhalde. Mesela bize yorum bize yorum yazarak bilip bilmediklerini bize gösterebilirler.
E ben de yazabiliyorum ki sana.
Evet. Benim ayakkabım bitti.
Benimki bitmedi.
Hadi seni bekliyorum o zaman.
Ama benim konversimin şurası böyle değil.
Tamam, istediğin gibi boya zaten. Ben hani ona bir şey demedim zaten. Çok uzaklaştırma ki kameradan çıkmayalım. Dur. Heh. Evet arkadaşlar, İpek'in de boyaması bitti. Doktor Sanat yazarak çizimimizi bitiriyoruz.
Evet. Aferin. Duru birinci, İpek birinci sınıfa başladı arkadaşlar. Artık kendi yazabiliyor. Evet. A. Sanat. Tamam. Bu seferlik böyle olsun.
Neyse A'yı şuraya da aç.
Ay, evet. Tamam. Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bize eşlik etmeyi unutmayın.